Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle tüm ticaret kariyerinizi değiştirebilecek on beş dakikalık bir scalping ticaret stratejisini paylaşacağım. Bu strateji iki ücretsiz ticaret görünümü göstergesine ve mümkün olan en iyi ticaret girişlerini bulmaya amaçlayan bir fiyat eylem tekniğine dayanmaktadır. Stratejiyi ve göstergeleri ayrıntılı olarak açıklayacağım ve ardından bir alım satım işlemi için birden fazla örnek üzerinden gideceğiz. Başlamadan önce bu videodaki hiçbir şey finansal tavsiye değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. tradingview nokta com'dayım ve grafiğimiz sonunda böyle görünecek. Bunların üzerine çizeceğim. Böylece grafiğimizi bu ticaret stratejisi için nasıl hazır hale getirebileceğinizi açıklayabilirim. Zaman çerçevesini on beş dakikaya ayarlayacağız ve bu strateji için normal mumlar kullanacağız. Bu nedenle göstergelere grafikler eklemek için önce göstergeler sekmesine tıklamanız ve gizli E M A bulut adı verilen ilk göstergeyi aramanız gerekir. Bu göstergeyi Teddy Claps tarafından seçin. İkinci gösterge için Quant Therapy tarafından bu gösterge olan B Extender aramak istiyorsunuz. Bu göstergelerdeki herhangi bir ayarı değiştirmeyeceğiz. Sadece varsayılan olarak tutacağız. Şimdi bu göstergelerin nasıl çalıştığını anlayalım. Bu yüzden önce bu gizli E M A bulutuyla başlayalım. Bu üç hareketli ortalamanın birleşimidir. Üzerine çift tıklarsak yeşil çizginin E M A yirmi bir, kırmızı çizginin E M A iki yüz ve beyaz çizginin E M A seksen dokuz olduğunu görebiliriz. Bu hareketli ortalamalar genel trend yönünü belirlememize yardımcı olacaktır. Böylece trende karşı işlem yapmayız. Dikkat edin, piyasa güçlü bir yükseliş trendindeyken hareketli ortalamalar önce yirmi bire, sonra seksen dokuza, sonra iki yüze gidecek şekilde hizalanır. Fiyat hareketi yoğun bir şekilde trend olduğunda E M A'lar arasındaki mesafe genellikle artar ve piyasa yatay hareket ettiğinde E M A'lar genellikle birbirine çok yakındır. Dolayısıyla bu göstergenin yardımıyla aslında piyasadaki bir aralığı tespit edebiliriz. Bu çok önemlidir çünkü kayıpların çoğu tam olarak bu süre zarfında gerçekleşir. Öte yandan piyasa düşüş trendindeyken E M A'lar bir şekilde hizalanır. En üstte iki yüz E M A, sonra seksen dokuz, sonra yirmi bir E M A'yı görebiliriz. Bir yükseliş trendi ve düşüş trendi sırasında E M A'ların hangi sırayla hizalandığını hatırlamak çok önemlidir. Aksi takdirde genel eğilim henüz onaylanmadığında ticarete girme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Şimdi bir Extender olan ikinci göstergeye geçelim. Bu araç bize ilk onay olarak hizmet edecek. Sinyallerine dayanarak alım ve satım ticaretine gireceğiz. Bu gösterge ilk başta biraz kafa karıştırıcı görünebilir. Ancak aslında kullanımı çok kolaydır. Görebildiğimiz gibi dört ana bölümden oluşur. Ana extender çizgisi. Bu dairelere sahip olan tam burada.
Bu daireler aslında alım satım işlemi yapmak için sinyallerdir. Yeşil bir daire uzun gitmek için bir sinyaldir. Kırmızı daire ise kısa gitmek için bir sinyaldir. İkinci parça bu renkli histogramdır. Bu histogram ticaret stratejilerimizde o kadar önemli değildir. Bu yüzden onu görmezden gelebiliriz. Bu göstergenin içerdiği üçüncü parça B genişletilmiş trend çizgisidir. Bu çizgi çok önemlidir çünkü bu alım ve satım sinyallerini onaylar. Örneğin gösterge kısa gitmek için bir sinyal verdiğinde B Extender trend çizgisi kırmızı renkte olmalı ve aslında bu göstergenin dördüncü parçası olan sıfır seviyesinin altında olmalıdır. Öte yandan yeşil bir daire basıldığında Extender trend çizgisi yeşil renkte olmalı ve sıfır seviyesinin üzerinde konumlandırılmalıdır. Artık bu göstergelerin nasıl çalıştığını biliyorsunuz. Öyleyse şimdi scalping stratejimiz için kesin kuralları anlayalım. İşte bir alım satım işlemine girmenin kuralları. İlk olarak fiyat hareketi E M A'ların konumu tarafından onaylanan bir yükseliş trendinde olmalıdır. Zaten bildiğimiz gibi ilki yirmi bire gider, sonra seksen dokuz ve sonra iki yüz E M A. E M A'lar arasındaki mesafenin de arttırılması gerekiyor. İkincisi, fiyat hareketi seksen dokuz E M A'ya geri çekilmelidir. Ya ona dokunabilir ya da ona gerçekten yaklaşabilir. Üçüncüsü, geri çekilme oluşturulduktan sonra bir extender tarafından yayınlanan yeni bir satın alma sinyali bekleyeceğiz. Bunun için göstergede yeni bir yeşil daire görünmesi gerekiyor ve dairenin konumu çizginin altında veya üstünde görünebilir. Satın alma sinyalini zaten bildiğimiz gibi ikinci trend çizgisi tarafından onaylanması gerekiyor. Çizgi yeşil olmalı ve sıfır seviyesinin üzerinde konumlandırılmalıdır ve son koşul, gösterge geçerli bir uzun sinyal verdiğinde fiyat hareketinin iki yüz E M A'nın üzerinde kapatılması gerektiğidir. Bu yüzden ticarete buradan gireceğiz ve stop loss bu strateji için son swing düşük seviyesine ayarlanacak. Ve herhangi bir kar alma hedefi belirlemiyoruz. Sadece bir göstergede yeni bir kırmızı daire belirir belirmez kazanan uzun ticaretten çıkacağız. Gördüğümüz gibi kırmızı daire basıldı ve mevcut fiyat kesinlikle giriş fiyatımızdan daha yüksek. Bu nedenle bu uzun bir ticaretten çıkmak için geçerli bir sinyal ve sonunda bu ticaret karla sonuçlanacaktı. Bana sık sık hangi platformda işlem yaptığım soruluyor. Ben şahsen kripto alım satım pozisyonlarım için her zaman Bitget'te işlem yapıyorum. Her zaman kaldıraçlarla işlem yaptığım için basit bir platform. Böylece pozisyonlarımın karı daha hızlı artabilir. Ayrıca birden fazla pozisyona göz kulak olabilmeniz için dört fiyatlı bir düzende kullanabilirsiniz. Siz de bu platformda işlem yapmak istiyorsanız bu videonun altındaki bağlantıyı ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca bu videonun altındaki bağlantı aracılığıyla Bitget'e kaydolduğunuzda Telegram aracılığıyla alım satım işlemlerine ücretsiz erişim elde edebilirsiniz.
Şimdi bu strateji için bir satış ticaretine girme kurallarından bahsedelim. Öncelikle fiyat hareketi düşüş trendinde olmalıdır. Bu E M A'ların konumu ile doğrulanır. Hatırladığınız gibi ilk iki yüze gider, sonra seksen dokuza, en altta da yirmi bir E M A'ya sahip oluruz. İkincisi fiyat hareketi seksen dokuz E M A'ya geri çekilmelidir. Yine ona dokunabilir veya ona gerçekten yaklaşabilir. Geri çekilme oluşturulduktan sonra B Extender göstergesi geçerli bir satış girişi yayınlamalıdır. Bunun için göstergede kırmızı bir daire görünmeli ve ikincil gösterge çizgisi kırmızı olmalı ve sıfır seviyesinin altına konumlandırılmalıdır. Ve son olarak gösterge geçerli bir satış girişi yayınladığında fiyat hareketi yirmi bir E M A'nın altında kapatılmalıdır. Bu satış işlemine buradan gireceğiz ve stop loss'umuzu son dönemdeki en yüksek seviyeye ayarlayacağız. Ve B Extender'da yeşil bir daire belirir belirmez kazanan bir satış işleminden çıkacağız. Ki tam burada ve karla bir satış işlemimiz var. Belirli bir işlem sırasında kârda değilseniz ve işlemden çıkmak için bir sinyal alırsanız devam edebilir ve çıkmak için başka bir sinyal bekleyebilirsiniz. Şimdi bir alım satım işlemi için bir örneğe daha göz atalım. Burada fiyat hareketinin yükseliş trendinde olduğunu ve E M A'lar arasındaki mesafenin çok az olmadığını görebilirsiniz. Daha sonra fiyat hareketi seksen dokuz E M A'ya geri çekilir, ardından burada yeşil bir daire alırız. Bize bir satın alma sinyali verir ve bu sinyal yeşil olduğunda ve sıfır çizgisinin üzerinde olduğu için ikinci trend çizgisi tarafından onaylanır. Ve son olarak satış sinyalini aldığımızda mum çubuğu iki yüz E M A'nın üzerinde kapandı. Bu yüzden tam burada bu ticarete gireceğiz ve stop loss'umuzu son dalgalanmanın en düşük seviyesine ayarlayacağız. Ve tam burada bir çıkış sinyali alıyoruz. Bu yüzden buradan çıkacağız ve bu da başarılı bir ticaret olacaktı. Şimdi bir satış ticareti için bir örneğe daha göz atalım. Burada fiyat hareketinin düşüş trendinde olduğunu, fiyat hareketinin seksen dokuz E M A'da bir geri çekilme yaptığını ve geri çekilmeden sonra ikinci trend çizgisinin kırmızı rengiyle onaylanan bir satış sinyali aldığımızı ve aynı zamanda sıfır çizgisinin altında olduğunu görebiliriz. Ve nihayet sinyalden sonra mum yirmi bir E M A'nın altında kapandı. Stop loss'umuzu son dalgalanmanın en yüksek seviyesine ayarlayacağız ve tam burada ticaretten çıkacağız. Gördüğünüz gibi burada bir çıkış sinyali aldık. Ancak ticaretimizin bu noktada karlı olmadığını görebilirsiniz. Bu yüzden başka bir çıkış sinyali bekleyeceğiz ve oradan çıkacağız. Ve bu işlem de karla sonuçlanacaktı. Yani temelde stratejinin özü budur. Stratejinin potansiyelini daha iyi anlamak için kendiniz test ettiğinizden emin olun. Bu videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine bastığınızdan, kanalıma abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.